Bakayım bu ne?
Çikolata mı?
3 boyutlu çikolata yapmışlar.
No milk chocolate of
Çocuklar gel bakayım Efe, seninki nasıl?
Baba.
Aa, uzaylı. Gel bakalım hepsine, başka neler var? Kurabiyeler var. Bunlar da mı 3 boyutlu?
Anne bak şey gibi hani Milka'nın vardı ya. Şekilli.
He, şekilli çikolata.
Prensesli.
Hepsine bir bakalım da öyle. Buralarda kurabiyeler var. Efendim. Açma, açamazsın. Ne yapıyorsun Efe? Açılmaz.
Dondurma yok ama böyle bir şey olabilir.
Gel bir bakalım.
Bak hayvanları, bak hayvanları ne kadar değişik.
Şunlara bak.
Hadi bir tane. Anne bak. Harfli. Ay, evet.
Harfli kurabiye mi ne o? Bak kalemlik şeklinde çikolata mı bunların hepsi? Açsana bir. Açılıyor mu?
Bunda ne var? Ha.
Yok ya çok. Açma tamam, açma. Kızıyorlar Efe'cim.
Anne bir gel.
Tamam kapat anneciğim. Kapat. Alma içinden. Tamam mı? Kapat.
Allah.
Ha, dur bir dakika. Kapat. Nizerim kapat.
Anne bunu alalım.
Dur hepsine bakalım öyle.
Ağlamak yeter. Gel. Bakayım bir daha. Bir daha bak.
Efe şunlara bak. Efe. Kumbara.
Aa, bundan istiyorum ben.
Şöyle bir şey var.
Ama çok güzel. Anne güzel.
Gel bakalım başka ne var. Gel Efe gel. Burada bir sürü şeyler.
Bunu kapatan değil.
Onu ablası kapatsana şunu.
Niye açtınız?
Gel bak gel gel. Bak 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 bak. Cookie, kurabiye.
Anne.
Bak şu Efe çikolatalı kurabiyeler var. Şey nerede?
Ev mi? Orada.
Onlar nerede? Yok ya şuradaymış. Efe gel gel.
Anne bana.
Efe bir sürü çeşit var bak. Ha bak bunlar hep içeri kırılmış. Nasıl alacağız ki? Dikkat etmek lazım. Kırık olmadığından.
Kırık değil.
Çeşitleri farklı mı?
Aynen. Anne bunun tadı gitti.
Tamam atarız şimdi sakızı. Bak tut Zeynep bunu.
Anne bunu bir yere atmam.
Gel gel bak burada da bir şeyler var.
Anne.
Gel.
Var mı?
Tek devam edebilir. Sıra uzarsa
Anne o gördüğümüzdü.
Ha. Bak şurada yeri. Bak araba şeklinde var.
Bunu.
Anne bak oraya.
Gelin bak bu tarafta da bir şeyler var. Gelin. Çocuklar. Ikea'dan geldik. Çocuklar çok kalabalıktı. O yüzden fazla video çekemedik, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bence
İnanılmaz kalabalıktı ama biz dayanamadık. Ne aldık?
Ne,
Nine baba nine baba nine baba nine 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 baba nine baba nine.
Göster, göster, göster arkadaş. Çocuklar çok merak ediyoruz. Sonra ne aldık?
sonra karamelli
Yılbaşı, yılbaşı,
sütlü çikolata,
Çikolata.
yılbaşı evi, yılbaşı evi.
bitter çikolata %50, tutti fruttili adı jelibon.
Yılbaşı.
Jelibon.
Ama sakız gibi bir şey.
Bunu da Migros'tan aldık.
Jingle bells, jingle bells, jingle on the bed. Şimdi bundan başlayalım.
Bir dakika dur, bir dakika anlatıyorum. Sakin ol.
Kırılacak.
Çocuklar bunun için de ayrıca bir video çekeceğiz. Kurabiye yapacağız. Merak ettik ama bir kurabiye kalıbı almamız lazım öncelikle.
Kurabiye ana, kurabiye
Değil mi?
Evet.
Bunu bir kenara koyalım.
Ben şimdi başlıyorum.
Hangisini açacağız önce?
Bunda, bu.
Çocuklar biz aslında internette görmüştük. Bunun içine şey koyuyorlardı.
Açayım mı ben? Süt mü?
Süt ama biz bilemedik, cesaret edemedik. Erir çikolata diye.
Sütlaç, sütlaç, sütlaç.
Sütlaç mı? Aç bakalım nasıl bir şey. Çocuklar açalım.
Ben açtım bile. Tırnağım yok ki kaldı bir. Ha dur.
Evet. Ben açacağım kalın.
Ha, tamam, sakin sakin. Heyecanlı mısın Efe?
Ama kırılır yavaş.
Ama bunun hepsini bir günde yemek yok, anlaştık mı?
Evet.
Çok güzel.
Hayır. Şöyle bir dakika göstereyim arkadaşlara.
Jingle bells, jingle bells, jingle.
Kırılacak bak, yiyemeyecek.
Noel Baba böyle dimdik duruyor.
Çocuklar.
<laughs> Ben şimdi açıyorum.
Çok kocaman, bu kadar.
Hadi 1, 3 deyince. Bu tarafa doğru getir Efe, arkadaşlar görsün. Bu tarafa ortaya koy.
Şu tarafa geç.
Ortaya koy. Biraz ortaya ortaya görmüyorlar.
Ah, nereye koy?
1, 2, 3.
2, 3. Birazcık zorlandım mı arkadaşlar? Nay baba.
Vay dur. Dur
Dur öyle.
Nay baba, nay baba.
acele etme.
Nay babaya bakın
Noel Baba'dan çikolata.
arkadaşlar, nay baba.
Çevir bu tarafa döndür.
Nay baba, bu Nay baba değil kesinlikle.
Efe koy şöyle dik dursun.
Tipine bakın. Bu Nay baba değil, tipe bakın.
Ne Noel Baba değil de ne bu?
Bak.
Eski çağlardaki insanlara benziyor.
Çok güzel. Efeciğim nasıl yiyeceğiz bunu şimdi?
Bu cüceye benziyor.
Bakın şöyle.
Tadına bakacağız tamam mı sadece?
Cüceye. Cüce cüce.
Kafasını kıralım mı?
Kırk bakalım. <laughs> Paramparça Efe hemen hemen ağzına at, hiç affetmez. <laughs> Değil mi?
Güzel.
Güzel mi? Tamam yeter yeter. Diğerin tadına da bakacağız. Yeter, çok yeme. Fazla çikolata yemek zararlı. Değil mi? Bunu şöyle koyalım. Kocaman çikolata çocuklar. Çok büyük değil mi?
Çocuklar bunu bir bitiremeyiz aslında.
Tam 150 gramdı. Çok büyük.
Çocuklar jelibonu Efe tabii ki dayanamadı. Yolda yedi. Değil mi? Açsana ambalajını gösterelim.
Evet.
Bakın böyle çeşitleri var. Limonlu, portakallı, ahududulu.
En güzeli bence şu. Şu.
Bunu da yedik. Evet Efe, hazır mısın diğerini açmaya? Efe şu an yemekten konuşamıyor çocuklar.
Bunu açalım.
Evet, aç bakalım.
Bu da 180 lira.
Bu da bayağı büyük bir çikolata. Şey kırarken arkadaşlar içini gösterelim.
Ortadan kırayım mı Dubai çikolatası gibi?
Karamelli. Evet. Dubai çikolatası gibi ortadan kıralım. Bekle Efe. Bakalım nasıl bir şey içi.
Bakayım ben.
Bakalım gerçekten öyle mi? Video şey fotoğraftaki gibi öyle mi?
Delikli delikli.
Dur Efe bekle. Dur Efe bekle. Ama bu tarafa döndür. Kırarken. Bakalım kırabilecek misin? Aa, çok az.
Aa.
Çocuklar hiç tahmin ettiğimiz gibi çıkmadı. İçinde minicik. Bir daha bir kere daha kır bakayım. Hani bunun şu nokta şeklinde çocuklar karameli. Tabii ki Dubai çikolatası gibi değil. Tamam, daha kırmayın. Bir parça al Efe'cim, bir parça tadına bak. Parça pinçik ettin Efe. Bir parça al tadına bak. Küçük ye. Nasıl?
Güzel. Güzel.
Beğendim mi?
Karameller top top olmuş.
Güzel mi? Bir parça ver bakayım, merak ettim. Minik küçük. Kötü mü?
İçindeki karameller parça.
Sert.
Ama tadı güzel.
Tadı güzel ama karamelleri akışkan değil. Bitleri yemeyeceksiniz. Bitleri ben yerim. Bunları şimdi kaba koyalım. Bir hafta yersin. Anlaştık mı? Çok yemek yok. Tamam mı? Burada arkadaşlara söz ver. Çok yemeyeceğim diye. <laughs> Yemekten konuşamıyor. <laughs> Çok mu beğendin? Tamam. Şu kurabiyeyi de sonra ayrıca video çekelim yapalım. Tamam mı? Hafta içi.
Şimdi.
Şimdi yapamayız çünkü kalıbımız yok. Böyle şey alalım. Yılbaşı ağacı şeklinde kalıp malıp alalım. Bulabilirsek. Tamam mı?
Ama yutamadım.
Güzel mi? Hangisi daha güzel?
Yılbaşı da.
Valla Noel Babalı.
İçindeki karamel.
Ben tamam. Hadi arkadaşlar görüşürüz deyin.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Efe'cim yeter daha yeme. Görüşürüz arkadaşlar. Siz Efe gibi çok yemeyin, tamam mı? Sağlığa zararlı. Görüşürüz.